Bir devam sorunu var. Tamam mı?
Hı hı hı.
Devam meselesi var. Bu işin şakası falan yok. Yani dolayısıyla insanlar e, Osmanlı'yı yıktık. Dolayısıyla tarihten sildik. Böyle bir şey olabilir mi? Yani Osmanlı'nın çocukları Osmanlı'yı nasıl yıkabilir? Ha, böyle bir entelijansiya, bu fikirde olan insanlar olabilir ama onları ben e, bu ülkenin çocukları olarak görmüyorum. Osmanlı'yla savaşan, Osmanlı'nın kökünü kazımaya çalışan insanlar e, bu ülkenin çocukları olamaz. Ben bunun altını çiziyorum. Tamam mı? Yani Osmanlı bu toplumun ruhudur. Osmanlı dünyaya bizim sunabileceğimiz ruhu temsil ediyor. Tamam mı? Çok önemli bir şey söylüyorum. Bakın, bir İngiliz ruhundan bahsediyoruz. Bir Alman ruhundan bahsediyoruz. Bir de Osmanlı ruhundan bahsediyoruz. Tamam mı?
Hı.
Türk ruhundan bahsedemiyorsun. Edemiyorsun çünkü herkesin seküler kesimler var, laik kesimler var, İslami kesimler var. İşte Kürtleri var, şunları bunları falan filan. Bunlar aynı masa etrafında to- toplayıp da Türk ruhu budur diyebileceğim bir şey çıkmıyor. Herkesin etrafında kenetlenebileceği bir şey çıkmıyor. Tamam mı? Bu çok önemli.
Doğru. Çok doğru.
Herkesin etrafında kenetlenebileceği şey Osmanlı ruhudur. Osmanlı ruhunu oluşturan şey de İslam'dır. Türk ruhu esas itibariyle İslam'ın şekillendirdiği ruhtur. Tamam mı?
Hı.
İslam'ın dışındaki bütün girişimler ruhsuzlaştırma girişimleridir. Nokta.
Ve doğal olarak da o kadar zararlıdır yani.
Tabii zararlıdır.
Ve zararın zararını da anlamamız için çok zaman geçmesi gerekiyor ama hocam.
Bunu konuşmaya gerek yok. Öyle.
Biz bu, bütün bunları aslında söylerken buyurun lütfen.
Ama şunu söyleyeyim. Bak bu çok önemli bir şey var. Ben bunun altını özellikle çiziyorum. Yani yıllardır eğitimle uğraşıyorum. Kaç yıldır eğitimle uğraşıyorum. Yani bizzat kendim bu işe girmiş durumdayım, girişmiş durumdayım. Yani baktım bir şey olmuyor. Çocuklar elimizin altından kayıp gidiyor. Dolayısıyla ben kendim gövdemi ortaya koydum.
Hı hı.
Tamam mı? Acayip bir şekilde muazzam bir şey çıktı ortaya. Şunu söylüyorum bakın. Türkiye'deki eğitim sistemi pozitivist, ezberci, e, dolayısıyla e, sığ, yüzeysel bir eğitim sistemi. Bunlar bir anlam ifade etmiyor. İnsanlar anlamıyor bundan. Türkiye'deki eğitim sistemi AK Parti'nin başında olduğu, yirmi bilmem kaç senedir başında olduğu, yönlendirdiği, yönettiği eğitim sistemi Türkiye'de C H P'li yetiştiriyor sadece. Tamam mı? Bunu anlaması lazım. C H P'li yetiştiriyor. C H P'li. Bu kadar. Başka bir şey söylemiyorum ben. İnsanlar böyle ayıkıyor. Başka türlü anlamıyor. Tamam mı? Bu önemli bir şey söylüyorum ben. Ne var yani? Suç mu C H P'li olmak? Tabii ki suç değil. Ama nasıl olabilir ya? Böyle bir şey olabilir mi? Sen iktidarsın, güçlü bir iktidarsın ve senin iktidarında insan, genç kuşak gidiyor. Bütün bütün genç kuşağı kaybetmişsin. Bu olmaz.
Doğru.
Tamam mı? Bu olmaz. Bu, bu toplumun intiharıdır. İslam'ı kaybettiği zaman bu toplum bu ülkeyi kaybeder. Biz İslam'ı kaybettiğimiz zaman bu ülkeyi kaybederiz. O kadar. Dolayısıyla leş kargalarına yem olur bu ülke.
Yani hocam şimdi böyle söyleyince e, hani sizin o bence çok muazzam kavram da o kavramı da biraz açmanızı istemek zorunda kalacağım. Son bir beş dakikamız falan var zihni işgal meselesini.
Evet.
Çünkü ben bence bunun en net ve iki kelimeyle anlatılabilecek en net kavramı bu. Zihni işgal.
Evet.
Şimdi hep şunu söylüyorsunuz siz. Bu ülke dışarıdan işgal edilemedi. Düşmanlar gelip de işte savaşarak, vuruşarak, adam gibi karşımıza durarak işgal edemediler. Güçleri buna yetmedi. Hiç de yetmedi. Yani işte az evvel siz on beş Temmuz dediniz. on beş Temmuz'da da başaramadılar bunu. Ama en nihayetinde ki siz